Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Zaman süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. İyi vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İki oyuncu da çok... Gol geldi! Gol geldi! Top fitili ateşlendi. Buzladı. Aman Allah! Buzdan hışımla çıktı. Top direğe çarptı. Topu görse bomba der sözü, çift gol kullanıldı. Gol! İkilik bir gol. Buzlama basıldı. Oyuncu ortada buz muz kalmadı. Top direkten ağları deldi. Maç bomba kullanıldı. Top buz kesti. 45 saniyeyi geride bıraktık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Direkt geçit vermiyor. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek. Mükemmel bir gol. Ceza sahasına doğru. Topu havada tuttu. Maçta son düzlüğe girildi. Top direğe çarptı. Panter kesildi. Kafasıyla vurdu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Şansını kafayla denedi. Harika bir maç çıkarıyor. Maçın son düdüğü yaklaştı. Yok böyle bir gol. Son saniyeler. Kale önünde durmanın cezası geldi. İşte son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi.